Hristiyan tarihçilerinin bildirdiklerine göre Ömer radıyallahu anh Kudüs'ü fethettiği zaman Hristiyanlar istediğiniz bir kiliseyi kendinize mabet olarak seçiniz diyerek Hazreti Ömer'e teklifte bulundular. Ömer radıyallahu anh bu teklifi şiddet ile reddetti. İlk namazı kilise dışında kıldı. Çok zamandan beri çöplük olmuş olan Heykeli Mukaddes denilen mahalli, Beyt-i Mukaddes mahalli temizleyip buraya büyük ve güzel bir cami yaptırdı. Müslümanların Hristiyanlara ve Yahudilere yapmakla mükellef oldukları muamele şekli bizzat Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanlara hitaben yazdırdığı şu mektupta açıkça bildirilmiştir. Bu mektubun aslı Feridun Bey'in Mecmua-i Münşaatus Salatin kitabı birinci cilt otuzuncu sayfasında yazılıdır. Mektubun tercemesi şöyledir. Bu yazı Abdullahoğlu Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve sellem bütün Hristiyanlara verdiği sözü bildirmek için yazılmıştır. Şöyle ki Cenab-ı Hak kendisini rahmet olarak gönderdiğini müjdelemiş, insanları Allah-u Teala'nın azabı ile korkutmuş. İnsanlar üzerindeki emaneti muhafaza edici yapmıştır. İşte bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu yazıyı Müslüman olmayan bütün kimselere verdiği ahdi, sözü tevsik için kaleme aldırdı. Her kim ki bu ahdin aksine hareket ederse, ister sultan ister başkası olsun, Cenab-ı Hakk'a karşı isyan, onun diniyle istihza etmiş sayılır ve Cenab-ı Hakk'ın lanetine layık olur. Eğer Hristiyan bir rahip, papaz veya bir seyyah, turist bir dağda, bir derede veya çöllük bir yerde veya bir yeşillikte veya alçak yerlerde veya kum içinde ibadet için perhiz yapıyorsa, kendim, dostlarım, arkadaşlarım ve bütün milletimle beraber onlardan her türlü teklifleri kaldırdım. Onlar benim himayem, korumam altındadır. Ben onları başka Hristiyanlarla yaptığımız ahitler mucibince ödemeye borçlu oldukları bütün vergilerden affettim. Cizye haraç vermesinler veya kalpleri razı olduğu kadar versinler. Onlara cebretmeyin, zor kullanmayın. Onların dini reislerini makamlarından indirmeyin. Onları ibadet ettikleri yerden çıkartmayın. Bunlardan seyahat edenlere mani olmayın. Bunların manastırlarının, kiliselerinin hiçbir tarafını yıkmayın. Bunların kiliselerinden mal alınıp Müslüman mescitleri için kullanılmasın.
Her kim buna riayet etmezse Allah'ın ve Resulünün kelamını dinlememiş ve günaha girmiş olur. Ticaret yapmayan ve ancak ibadet ile meşgul olan kimselerden her nerede olurlarsa olsunlar cizye ve garamet, ceza gibi vergileri almayın. Denizde ve karada, şarkta ve garpta onların borçlarını ben saklarım. Onlar benim himayem altındadır. Ben onlara eman, izin verdim. Dağlarda yaşayıp ibadet ile meşgul olanların ekinlerinden haraç almayın. Ekinlerinden beytülmal, devlet hazinesi için hisse çıkartmayın. Çünkü bunların ziraati sırf nafakalarını temin etmek için yapılmakta olup kâr için değildir. Cihad için adam lazım olursa onlara başvurmayın. Cizye yani gelir vergisi almak gerekirse ne kadar zengin olurlarsa olsunlar, ne kadar malları ve mülkleri bulunursa bulunsun yılda on iki dirhemden kırk gram gümüşten daha fazla vergi almayın. Onlara zahmet, meşakkat teklif olunmaz. Kendileriyle bir müzakere yapmak icap ederse ancak merhamet, iyilik ve şefkat ile hareket edilecektir. Onları daima merhamet, iyilik ve şefkat kanatları altında himaye ediniz. Nerede olursa olsun bir Müslüman erkekle evli olan Hristiyan kadınlara fena muamele etmeyiniz. Onların kendi kiliselerine gidip kendi dinlerine göre ibadet etmelerine mani olmayınız. Her kim ki Allah-u Teala'nın bu emrine itaat etmez ve bunun zıddına hareket ederse Cenab-ı Hakk'ın ve Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem emirlerine isyan etmiş sayılacaktır. Bunlara kilise tamirlerinde yardımcı olunacaktır. Bu ahitname yani sözleşme kıyamet gününe kadar devam edecek. Dünya sonuna kadar değişmeden kalacak ve hiçbir kimse bunun aksine bir harekette bulunmayacaktır. Bu ahitname hicretin onuncu senesi Muharrem ayının üçüncü günü Medine'de Mescid-i Saadet'te Ali'ye radıyallahu teala'nın yazdırılmıştır. Altındaki imzalar: Muhammed bin Abdullah Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Ebu Bekir bin Ebi Kuhafe, Ömer bin Hattab, Osman bin Affan, Ali bin Ebi Talib, Ebu Hüreyre, Abdullah bin Mesud, Abbas bin Abdülmuttalib, Fadl bin Abbas, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Muaz, Sa'd bin Ubade, Sabit bin Kays, Zeyd bin Sabit, Haris bin Sabit, Abdullah bin Ömer ve Ammar bin Yasir radıyallahu teala anhum ecmaîn. Görüyorsunuz ki Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka dinden olan kimselere son derece merhamet ve şefkat ile muamele edilmesini ve Hristiyanların kiliselerine dokunulmamasını, yıkılmamasını emretmektedir.
Şimdi de Ömer'in radıyallahu teala anh İlya ehalisine verdiği emanın tercemesini aşağıda yazıyoruz. Hristiyanlar İlyas aleyhisselama İlya derler. Kudüs şehrine de İlya diyorlar. İş bu mektup Müslümanların emiri Abdullah Ömer'in radıyallahu teala anh İlya ehalisine verdiği eman mektubudur ki onların varlıkları, hayatları, kiliseleri, çocukları, hastaları, sağlam olanları ve diğer bütün milletler için yazılmıştır. Şöyle ki, Müslümanlar onların kiliselerine zorla girmeyecek, kiliseleri yakıp yıkmayacak, kiliselerin herhangi bir yerini tahrip etmeyecek, mallarından bir habbe, danecik bile almayacak, dinlerini ve ibadet tarzlarını değiştirmeleri ve İslam dinine girmeleri için kendilerine karşı hiçbir zor kullanılmayacak. Hiçbir Müslümandan en ufak bir zarar bile görmeyecekler. Eğer kendiliklerinden, memleketten çıkıp gitmek isterlerse, varacakları yere kadar canları, malları ve ırzları üzerine eman verilecektir. Eğer burada kalmak isterlerse tamamen teminat altında olacaklar. Yalnız İlya ehalisinin verdiği cizyeyi, gelir vergisini vereceklerdir. Eğer İlya halkından bazıları Rum halkı ile birlikte aile ve malları ile beraber çıkıp gitmek isterlerse ve kiliselerini ve ibadet yerlerini boşaltırlarsa, kiliseleri ve varacakları yere kadar canları, yol masrafları ve malları üzerine eman verilecektir. Yerli olmayanlar ister burada otursunlar, isterlerse gitsinler, ekim biçme zamanına kadar onlardan hiçbir vergi alınmayacaktır. Allahu Azimüşşan'ın ve Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem emirleri ve bütün İslam halifelerinin ve umum Müslümanların verdiği sözler iş bu mektupta yazılı olduğu gibidir. İmzalar: Müslümanların halifesi Ömer bin Hattab, şahitler Halid bin Velid, Abdurrahman bin Avf, Amr İbnül As, Muaviye bin Ebi Süfyan. Ömer radıyallahu anh Kudüs muhasarasına bizzat kendisi teşrif etti. Hristiyanlar cizye, gelir vergisi vermeyi kabul ederek Müslümanların himayesi altına girdiler. Ömer'e radıyallahu anh Kudüs'ün anahtarlarını bizzat kendileri teslim ettiler. Böylece kendi devletleri olan Bizans'ın ağır vergi ve işkencelerinden, eziyet ve cefalarından ve zulümlerinden kurtuldular. Çok kısa bir zamanda düşman zannettikleri Müslümanlardaki adalet ve merhameti açıkça gördüler. İslamiyet'in iyilik ve güzelliği emreden, insanları dünya ve ahiret saadetine kavuşturan bir din olduğunu anladılar. En küçük bir zorlama ve korkutma olmaksızın bölük bölük, mahalle mahalle İslamiyet'i kabul ettiler.
Diğer memleketlerde Müslüman olanların halini siz kıyas ediniz. on sene gibi bir zaman zarfında İslamiyet'in her yere yayılarak Müslümanların sayısının milyonlara ulaşması asla zorla ve kılıç korkusu ile olmamıştır. Bilakis İslamiyet'te bulunan adalet, insan haklarına saygı ve Kur'an-ı Kerim'in en büyük mucize olarak Allahu Teala tarafından indirilmesi, bütün semavi kitaplar üzerine efdaliyet ve üstünlüğü gibi sebepler ile olmuştur. Taberi tarihinin üçüncü cilt altmış yedinci sayfasında Ömer'in radıyallahu anh hilafeti zamanında Eshab-ı Kiram'dan Müsenna bin Harise radıyallahu anh İslam ordusu başkumandanı olarak İran üzerine gönderildi. Büveyt denilen yerde İran askeriyle harp edeceği zaman İslam ordusu sayıca az, silahça zayıf idi. Çünkü daha önceki harplerde çok İslam askeri şehit olmuş idi. İran ordusu çok kalabalık olup fillerle gelmişlerdi. Müsenna radıyallahu anh o civarda oturan Hristiyanlara gidip kendisine yardım etmelerini istedi. Onlar severek yardım etmeyi kabul ettiler. Hatta onların içinde Hamus isminde bir delikanlı, İran askerinin kumandanını bana gösteriniz dedi. Acem kumandanı Mihran'ı gösterdikleri zaman ona hücum edip bir ok attı. Ok Mihran'ın karnından girip sırtından çıktı ve cansız yere düştü. İran ordusu dağıldı demektedir. Buradan da anlaşıldığı gibi o asırda yaşayan Hristiyanlar Müslümanlardan asla düşmanlık ve cebir, zorlama görmediklerinden hiçbir zaman Müslümanlardan nefret etmemişlerdir. Nefret şöyle dursun, bilakis Müslümanlardan memnun olmuşlardır. Aylık bir ücret ve tayin edilen bir para olmaksızın Müslümanlara yardım etmişler. Bu uğurda canlarını vermişlerdir. Hatta çok defa Hristiyanlar Müslümanlarla birleşerek kendi dindaşları olan Hristiyanlara karşı harp etmişlerdir. Osmanlı Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında meydana gelen pek çok muharebelerde bu hal çok vuku bulmuştur. Tarihi tetkik edenler bunu iyi bilirler.